Yiyelim ben var ya, üç buçuk lira aylık alıyorum. Bağkur emeklisi.
Tamam.
dört milyon eve kira veriyorum. Bu adam nasıl geçinecek? Başka bir şey alacak mı? Bir su bile alamıyor. Buyur.
Su kaç para dayı?
Sen neden anlatıyorsun?
Biz şu an eldeki su üç milyon.
İki buçuk, üç lira.
Ha üç milyon su.
Ee ne yapacak? Elimde su aldık işte.
Almasa ne yapsın abi? İçmesin mi şimdi adam?
Yok aldık işte, kaça aldık.
Zor aldım diyor. Gel abi gel.
Kaça aldığımı söylüyorum ben.
Ya kaç aldı da ya suyu alamıyorum diyorsun. Elinde ya su. Yalan söylüyor.
Al, alıyor da bak.
Suyu alacak kadar param varmış. Daha ne
Yeğenim
Ya yalan söyleme dayı.
istiyorsun dayı?
alıyor da öyle alıyor yani.
Suyu alamıyor, alamıyor, alıyorum değil mi? Alamıyorum değil mi? Su elinde.
Alıyor öyle alıyor işte.
dört milyar maaş mı? Yalan söylüyorsun. Evinde vardır senin, barkında vardır.
Hadi buyur. Hadi buyur.
Senin evin yoksa ben sana ne desem veririm. Yalan söylüyorsun.
Yalan bırak.
Vallahi de yalan söylüyorsun, billahi de yalan söylüyorsun.
Vallahi billahi üç buçuk milyon aylık alıyorum daha.
Tamam aylık al, evin var mı yok mu?
Nasıl?
Evin var mı yok mu? Dinine imanına.
Evim var.
Niye yalan söylüyorsun? Kira veriyorum diye.
Kira da veriyor.
Yalan söylüyorsun dayı, yalan. Suyu al elinde su, su yok diyorsun. Yalan söylüyorsun. Ha, ne hissediyorsun ya? Onun kuru, tuzun da kuru, yalan söylüyor.
Evet. Abi nasıl sizce nasıl vatandaşın durumu iyi mi yani?
Abi vallahi var ya, par, çalışana var ya, çalışana para kaynı.
Vatandaş konuşsun. Niye yorum yapıyorsun?
Suriyeliler var ya, dinime bak Suriyeliler sitelerde ben esnafım. Suriyeliler eline el arabasını alıyor abi. Günlük beş yüz lira bin lira para kazanıyor.
Şimdi dayı ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne yapıyor abi el arabasını alıp?
Sen o Suriyeli dediğin adam bugün bomba patlattı.
Abi kağıt topluyor. Kağıt topluyor, çöp, hamballık yapıyor, her şey yapıyor.
Bizim vatandaş açız geçinemiyoruz diyor, iş bulamıyoruz diyor.
Yalan söylüyor abi, yalan. Şu millete bak, hepimize bak yani, hepimiz şeyik yani.
Niye yalan söylesin abi?
Hep nasıl?
Niye yalan söylesin? Niye yalan söylesin ki vatandaş?
Yeşilim. Yalan söylüyor abi ya.
Yani derdi ne olabilir? Niye yalan söylesin?
Ya şimdi aç olan adam burada benim gibi gezer mi? Hepimiz geziyoruz bak. Şu anda saat kaç abi? Saat kaç şu anda? Herkes işte olması lazım. İşte olması lazım. Bak şuna bak.
Doğru söylüyor.
Şuna bak. Saat kaç? Dört. Hepimiz geziyoruz bak. Ya aç adam gezer mi abi?
E para nereden geliyor abi vatandaş geziyor?
Geliyor demek ki var yani. Vara yok diyorlar. Ben bu kadar konuşuyorum abi. Saygılar, hürmetler.
Evet. Haklı mı abi gel.
Yani.
Ya ne haklısın abi?
Başından sonuna kadar haklı kardeşim. Herkes isyan ediyor. Niye ediyor? Millet varlıktan, kudurmuştan isyan ediyor. Kime ekmek yokmuş? Sitelerde var ya, Ankara sitelere gitsin, her kapının önünde eleman aranıyor. Sanayiye gitsin, her kapının önünde eleman aranıyor.
Arandığı elemanın parasını veriyorlar mı?
Herkes masa başı bekliyor.
Bir de onu söyledin.
Masa başı yok öyle.
Çalışan insanların parasını vermiyor, onlar eleman arıyorlar.
Evet. Dayı, dayı boş boş konuşuyor.
Arıyorlar bayan eleman. Bayan eleman. Erkek alsınlar, erkek.
Asgari ücret veriyorlar.
Hikaye anlatıyor, hikaye.
Asgari ücret veriyorlar. Asgari ücretini nasıl geçinmeyi düşünüyorsun?
Hastane kapılarında az sürünmedik zamanında.
He? Ben bir buçuk milyar kira veriyorum.
Hep hikaye anlatıyorlar.
Asgari ücrette çalıştım. Nasıl geçinmemi bekliyorsun?
Bir buçuk milyar veriyorum.
Ya ben arabama binemiyorum hemşerim. Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz ya?
Araban da var ya.
Var.
Araban da var mı?
Allah'a şükür.
Heh, yani.
Ama arabama binemedikten sonra olsa ne olur ya?
Niye binemiyorsun ya? Niye binemiyorsun?
Ya mazot yirmi altı lira ya bugün ya. Nasıl bineyim ben ya?
Nasıl bineyim? Ben çay yolunda çalışıyorum. Mamak'ta oturuyorum, çay yolunda. Günlük elli kilometre yol. Araba yakıyor doksan lira.
E servisinden gelip gideceğim.
Gel. Servisinden gece ikide çıkıyorum ben. Nasıl gideceğim servisinden?
O zaman orada yapacaksın işi.
Oraya taşınayım, oradan alayım evi. Evi oradan alayım. Nasıl her şey rahat.
Orada orada oturacaksın.
Ya beş buçuk milyar para alıyorum zaten. Oradan istediğim yerden ev alırım. Ya hemşerim bırakın Allah aşkına ya.
Ben emekliyim, üç buçuk milyar maaş alıyorum. Allah bin bereket versin.
Ya işte bak benim babam da
Aynen abi dur.
Vallahi ya
bak benim babam da emekli.
Bir saniye.
çalıştım abi, zamanında çalıştım ben. Du aldım verdim.
La dayıcım bak yalan yapmayın, yalan konuşmayın.
Ha. Ya vallahi yalan söylemiyorum.
Allah aşkına. Bak şu kadar insan var.
Hocam bir şey diyeceğim ya.
Cebinde kaç para var ya?
Ne?
Allah'ını.
Cebimde mi?
He.
elli milyar para var.
Çıkar.
Ha.
Çıkar elli milyar hadi.
elli milyar para var cebimde.
Çıkar. elli milyar da ben vereceğim.
Ha.
Ha araba çıkar elli milyara.
Abo bak ikna.
Ya daha bırak.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Bak dayı. Bir dakika.
Allah Allah.
Üç buçuk milyar emekli maaşı alıyorum diyen.
Hemşerim bak bunları konuşturmayın Allah aşkına.
Allah'ını seversen bak.
Niye
Bak
Şimdi ben
konuşmuyorsun?
bunları konuşturmayın ya.
ya konuşsun konuşsun.
Vallahi konuşturmayın
Bunları
Bunlar konuşsun ki.
ya.
konuşsa her şeye zam yapılıyor böyle.
Bunlar konuşsun ki. Bunlar konuşsun ki dünya halini gör.
Anladın mı? Bunlar konuşursa iyice zam yapıyorlar ki ne rahat.
Ya bak benim benim kamyonum vardı. Kamyona binemedim, sattım.
Hocam üç buçuk milyar lira maaş alıyorum diyor.
Bak mazot yirmi altı lira ya.
Ya ek iş yapayım, çalışıyorum ben ya.
Ya çalışamayan ne yapsın?
Çalış, nasıl çalışamıyorum? Kim çalış?
Bak ben, ben kalpten kalpten bypass yaptırdım.
Sen çalışamıyor musun? Ben de belden ameliyat oldum ha.
Bir dakika. Bir dakika dur.
Ben de belden ameliyat oldum, iki yüz kilo kaldırıyorum.
Bak. Bak bak. Kalpten ameliyat oldum. Kan testi vereceğim. Bana on beş güne gün verdiler.
E, özele gideceksin abi, özel de bakıyor.
Ver para.
Özel de bakıyor.
Ver para.
Özel de bakıyor.
Ver para. Ver para ver.
Özel de bakıyor dayı.
üç yüz yetmiş bin lira, üç yüz yetmiş lira para istiyor özel. Sadece kan almaya.
E bak, on beş gün bekleyeceksin o zaman.
Testi daha vermiyor. Ver. Ya ben öldüm.
He.
Sen sen Allah'ını seversen nerede yaşıyorsun?
Aynen öyle, öyle gömerler dayı.
Ya Allah'ını seversen nerede yaşıyorsun sen ya?
Türkiye'de yaşıyor.
Sen Türkiye'de yaşamıyorsun. Sen kafa beyni olaraktan başka yerde yaşıyorsun.
Yok yok.
Peki abi kalp ameliyatı oldum dedin değil mi? Ö- Çok özür diliyorum. Para da yetmiyor dedin değil mi?
Ha?
Çok özür diliyorum.
Ha.
Çok özür diliyorum. Sen benim büyüğümsün, abimsin, saygı duyuyorum. Kalp ameliyatı oldum diyorsun değil mi? Gideceksin devlete, ben çalışamaz, iş göremez şeyi yapıyorum diyeceksin.
Ha.
Bir dakika, iz- ben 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 şeyini gösteriyorum.
Ha.
Ee, sakat raporu alacaksın, sana maaş bağlanacak.
Ben sakat maaşı almama gerek yok. Ben emekliyim zaten.
E tamam yani o zaman şey yapmayacaksın. Peki e, geçmiş tarihte e, millet anasını babasını huzur evine koyuyor değil mi?
Ne yapmayacağım? Ha. Hangi geç, geçmiş tarihten bahsediyorsun? Şimdi daha çoğaldı ev. Geçmiş tarihte anasını babasını veren kimse çıksın gelsin buraya. Ben altmış yaşındayım. Daha ben görmedim o zamanları anasını verenleri.
Anaya babaya baba diyen yok, ana diyen yok abi ya.
Şimdi veriyorlar. Benim babam beş baş nüfusa bakıyordu.
Şimdi veriyor.
Beş baş nüfusa bakıyordu. Tonlarınca kömür alıyordu. Bak tonlarınca kömür alıyordu. Her kurbanda affedersin büyük baş kesiyordu. Bak o zamanları.
Evini de alıyordu. Emekliye ayrıldı. Evini de aldı. Barkını da aldı. Arabasını da aldı. Allah'ını seven bir tane emekli çıksın desin ki ben emekli maaşımdan araba aldım sadece. Evi almasın. Abi araba aldım desin ya.
Ya emekli maaşından kim araba? Çalışacaksın abi ya.
Ya ne çalışacaksın kardeşim?
Ekip. Çalışacaksın ha.
Ya şu genç adam, şu genç adam bomboş dururken altmış yaşındaki adam çalışıyorsa bu Türkiye'nin ayıbı.
Saat kaç abi saat? Saat kaç saat?
Anlamıyorsun hala bak.
Saat kaç ya?
Sen sen bak ne demek
Hepimiz işte olmamız lazım. Şuna bak.
Sen sen açlıktan
Memleket çok.
Tamam.
bak sen açlıktan bahsediyorsun.
Eyvallah.
Açlık sadece karın doyurmakla olmuyor.
Neyle oluyor abi?
Karın doyurmakla olmuyor.
Çalışacaksın abi, çalışacaksın.
Ya ben karnımı doyururum şu.
Ben gece üçte gidiyorum işe, üçte.
Ya bir dakika.
Sabah işe gidiyor.
Sen hala neredesin ya?
Nasıl Türkiye'de?
Allah'ın sözü ne içiyorsan bana da ver de ben de içeyim ya.
Sigara içiyorum da Sigara içiyorum.
Tamam.
Vallahi bak ne içiyorsan bana da ver de ben de rahat edeyim.
Vallahi
Tamam. Eyvallah abi.
Allah işini gücünü rast getirsin dayı hadi.
Tamam. Herkesin şahsi görüşü. Tamam. Sıkıntı yok.
Ya abicim bak çok özür dilerim.
Eyvallah. Tamam. Eyvallah. Tamam.
Bu fikirdir tamam.
Teşekkür. Tamam.
Arkadaşa da ha ben ona da saygı duyuyorum ama doğruları söyleyerekten söylesin.
Aynen. Güldük, eğlendik. Sağ olun abi. Evet, buyurun, sizce nasıl abi durumlar?
Doğru olarak.
Yani vatandaş gördünüz övüyor.
Tamam ben iyiyim. Ben iyiyim. Çok iyiyim. Geçimim de iyi. Allah'a şükürler olsun diyoruz. Hani şükrediyoruz ya.
Evet.
Şükür sadece karın doyurduğun zaman şükürdür. Senin evinde çoluğun, çocuğun rahatlıkla geçi, karnını doyurabiliyorsa, rahatlıkla dışarıya çıkabiliyorsa şükürdür. Ben daha ben çocuğumu, eşimi alıp bir lokantaya götüremiyorsam, bir sinemaya götüremiyorsam, bir tiyatroya götüremiyorsam, bırak onu da geçtim. Ya sadece gezmek ya. Ben Keçiören'de oturuyorum. Buraya gelirken düşünüyorum ya. Aşağı ineceğim yedi lira bir gidiş. yedi lirada dönüş on dört lira. Hadi oturdum bir çay içtim. yirmi lira. Eğer ben buraları düşünüyorsam ben buna şükredemem ya. Şükür bu değildir. Ha ben şükrediyorum. Allah'a şükürler olsun. Sarayda oturtturuyoruz. Altın baraklarda su içiriyoruz. Güzelce. Arkamızda binlerce korumayla geziyoruz. Şükürler olsun onu becerdik. Ama benim gencim, benim gencim eğer burada ben iş bulamıyorum diyorsa, ben geçinemiyorum, yani daha genç, geçinme nedir bilmeyen bir işten, o genç kendini idrak edemiyorsa bu benim ayıbım ya. Eğer ben, şimdi benim ayıbım derken oy olarak demiyorum. Ben bu gence, şimdi arkadaş ne diyor? Çalış diyor. Ya ben altmış yaşındayım, niye çalışayım? Şu genç gitsin benim yerime ya.